Beraber galiba bugün zaman ayırdınız. Neler söylemek istersiniz?
Kız kardeşim, enişteyi, onlar alışverişe olurum, biraz kafa dinlesinler.
Evet.
Arada ben bakarım dedim yeğenlere.
Mustafa şununla video çeksene oğlum.
Geziyoruz, onlar da alışverişte.
Bazı şeylerin özlemini böyle mi gidiyoruz, gideriyoruz diyeceğim ama.
Elim yamuldu. Heh.
Ee, ya çok da özlemlik bir durum yok zaten, Kıbrıs'ta benim aile.
Mesut telefonu.
Yakın yani. Ayda bir mutlaka ya ben gidiyorum ya onlar geliyor. Ee, zaten her gün telefondayız aileyle. Anne baba orada, kardeşim orada. Ee, işte bu hafta onlar geldi. dört beş gün bende kalıyorlar. Ee, akşam da Bostancı Gösteri Merkezi konseri vardı. Ufaklıklarda uzun zamandan sonra ilk defa beni canlı gördüler. Ee, büyük olan sekiz yaşında Güneş. O da davul çalıyor. Şimdi bizim orkestradaki Orçun abisinden ilham alıyor böyle.
Mikrofonları kaldır, sadece kimse gidiyorsun.
E, e, gördü işte davullu sololar falan.
Biraz daha.
Bir gaza geldi şimdi, motive oldu. Belli yani gelecekte o da bir müzisyenlik mutlaka içinde var yani.
Aileye çok düşkünüz diyebiliriz anladığım kadarıyla, değil mi?
Tabii aile kırmızı çizgimiz.
Evet. Bostancı Gösteri Merkezi'ndeyiz.
Sadece kimse bizim mikrofonu görmüyor.
Nasıl geçti konser, hemen soralım.
Vallahi çok güzeldi. Ee, bizim Ocak ayı bir dinlenme dönemi. Ocak'ta hiç konser yapmıyoruz normalde. Ee, o yüzden bir, bir buçuk ay neredeyse hasret kalmışız sahneye. Ee, ama böyle bir şey oldu. Şar- kas hafızası biliyorsunuz şarkı söylemekte. Böyle bir buçuk aydan sonra sahneye çıktığımda bir bocalama geldi. Böyle sözleri unutmuşuz. Ee, şeyi unutmuşuz.
Havlayacağım diye korktunuz mu bir an böyle hani sözleri unutunca?
Sıraları unutmuşuz. Efendim?
Havlayacağım diye korktunuz mu sözleri unutunca mesela?
Yok, havlama, <laughs> havlama yok bizde.
O yok mu? Ama çok da trend oluyor mesela son dönemde Lvbel C beşin yapmış olduğu bir parça var. Hav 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 diye. Ee, ne düşünüyorsunuz konuyla ilgili yorumlar alabilir miyiz?
Ee, bu beşinci defa sordular bana bunu. Ben fikrimi zaten söyledim yani.
Ağzıma girdi.
Benim için dünyaya gel- gelen bir şey değil. Yani benim e, keyifle dinlediğim, zevk aldığım bir şey değil. Meraktan herkes bakıyor tabii ki bir kere ama
Bazı kesimler eleştiride bulundu. Bazı kesimler de hani
ya ben adam kendi duygularını öyle ifade ediyor. Yani biri sanat diyor, biri değil diyor. Bence geçici bir şey. Yani çok uzun ömürlü bir şey olduğuna inanmıyorum. Ama e, yani bizim gençliğimizde de vardı o bir şarkı vardı. Ben sizin babanızım.
evet,
Evet. Ne dersem olur. Hatırlarsınız.
Evet, evet.
Kaçlısın sen?
seksen dört doğumlu.
E tamam, tam o dönemi hatırlarsınız. Yani her dönem, hayatın her döneminde böyle şarkılar olacak.
Barış Manço söylüyordu.
Ee, eğlenmek için, gülmek için belki de toplumun buna da ihtiyacı var. Ama ben yani tasvip etmiyorum. Yani ben
bu kadar beğenilmesi, işte e, takip edilmesinde nasıl buluyorsunuz? Yani beş milyon gibi bir rakamla da o şimdi bayağı bayağı yükselmiştir.
yirmi milyona yaklaşmıştım.
Kısa, kısa zamanda.
bir yorum yapamıyorum o konuda. Ben kendi bildiğim müziğimi yaparım, sanatımı yaparım. Kendi yaşadığım duygularımı müziğe dökerim. Zaten insanlar e, kendi duygularını, kendi yaşadığı şeyleri şarkının içerisinde bulunca bir şekilde özdeşleş, özdeşleşiyor şarkıyla. Bir duygusal bir bağ kuruyor. Ee, bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada da böyle.
Onur ağzıma soktu.
Yani e, Herkes için bu dünyaya yollanan şeyler vardır. Ee, o onu seven de vardır illaki. O yüzden çok da bir şey diyemiyorum.
Bir de isminiz birden çok isimle mesela anılıyor. Dün de mesela konserinizde bir misafiriniz varmış. Daha önce de biliyorsunuz Nesrin Cavadzade ile anıldı.
Hı hı.
Yakın arkadaşının olduğunu söylediniz ama
Ev partisi
Nesrin
insanlar
düzenlendi.
kankam yani. O her gün beraber spor yapıyoruz zaten. Nesrin çok sevdiğimiz dostum. Hemen hemen her gün görüşüyoruz sporda. Ee, güzel bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Dün akşam da e, oyuncu bir sürü arkadaşlar geldi, destek oldular konserde.
müziğe de
Sağ olsunlar.
bir ilişkiniz yok anladığım kadarıyla.
Şu an yok.
Yani özel hayatınızda yalnız,
iki bin yirmi beşe kısmet.
yalnız, yalnız ve bekar gibi.
Bakalım. Aynen.
Bekar.
Zaman zaman çapkınım demiştiniz Berfu Hanım'la.
Doğru.
Ne zaman oluyor bu zaman zaman?
<laughs> Dönem dönem. İşte onu ayarlayamıyoruz. Bazen ne düzgün ilişkim olduğunda öyle bir şey yok yani uzun süre.
Hiç ilişkinizde bir çapkınlık yaptınız mı?
Yok yok. Yok.
Sadık biri miyiz?
Tek eşli olmaya çalışıyorum yani.
<laughs>
Peki e, arkadaşlıkların ileride aşka dönüşeceğine inanır mısınız?
Çok sanmam. Yani bir iş böyle başladıysa kanka olarak o, o öyle devam eder abi.
Ama bu sektörde biliyorsunuz ki aşklar hep böyle başlayıp arkası, arkadaşlık deyip sonra evet.
Kankayla var.
Ya değişebilir o, bilmiyorum ama şu an yani öyle bir şey yok yani benim arkadaşımla öyle bir şey düşünmüyorum yani.
Evet. Uzun zamandır da müzik piyasasındasınız. E, oyuncuların son dönemde biliyorsunuz bir tekelleşme olayı var. Yani bazı şeyler konuşuluyor, söyleniyor.
Valla o benim anladığım bir şey değil.
Sizin piyasa, sizin sizin piyasanızda da böyle şeyler oldu mu, başınıza geldi mi?
Hı hı. Şöyle yani ufak tefek şeyler böyle hiyerarşik e, çatışmalar olabiliyor ama onlara zaten sanatçıların yapacağı bir şey yok. Menajerler biraz işte atıyorum Berfu'da onunla sorular işte ne bileyim işte bu posterde onun ismi daha büyük, benim daha küçük ama onlar sanatçılar karışmıyor. Onları menajerler bir kendi aralarında biraz
Mesela
Veya böyle
dönem yapıyorlar.
çünkü çünkü bir dönem Aleyna Tilki bununla alakalı bayağı bir dert yanmıştı. O izler, izlerseniz Aleyna Tilki.
Kim? Evet.
Takip etme şansınız oldu mu bilmiyorum ama.
Yok, bilmiyorum onları.
Ama önümüzü kesen, önümüze geçmeye çalışan hiç kimse olmadı bu yolda.
Ne bileyim o.
İlk dönemlerde tabii ki no name'siniz. Çok böyle insanlar sizi bilmiyor, desteklemiyor. O zamanlarda tabii biraz şeyler oldu. Ee, ama yavaş yavaş tabii siz kendi müziğinizi, kendi sanatınızı verince, bir fan base'iniz büyüyünce, takipçileriniz artınca e, daha böyle saygınlık geliyor insana. Ee, daha düzenli şekilde ilerlemeye başlıyor ilişkileriniz. Ama ben yani o hiyerarşik onlar biz karışmıyoruz. Ben herkesle iyi geçiniyorum. Herkesle dostum, arkadaşım. Bireysel ilişkilerimi iyi tutmaya çalışıyorum. Ee, o yüzden böyle çok şey yaşamadım yani böyle haksızlık, hakkaniyetsizlik yaşamadım kendi e, serüvenimde.
Umut'a eşlik ediyorum.
Bu sene aşk ve sevgili olacak diyorlar.
Vallahi fallar öyle diyor ama bakalım.
Astrologlar.
<laughs>
Siz ne diyorsunuz? Önemli olan sizin ne dediğiniz.
Ya bizde yani astrolojik böyle fikir, akıl fikir veren dostlar var ama şakasına tabii bu arkadaşlar. Ee, onlar da iki bin yirmi beşte buraya bir aşk göründü diye böyle bana mesaja geliyor, veriyorlar. Ee, izleyip göreceğiz. Bu, ben şeye inanmıyorum ya. Siz kollarınızı açsanız da bekleseniz de öyle Gökten inmiyor zembille. Ee, yani hiç beklemediğimiz bir anda aşk kapıyı çat diye kırar.
Çal. Çok seçici misiniz bu konuda?
Biraz seçicilik de değil, benim hayat tempom gerçekten çok zor.
İnce elip sık dokar.
Yani eve giren biri olmadığını herkes bilir. Ee, özellikle yazda zaten sürekli konserler var, turnedeyiz. E, turneden vakit kalınca bir, bir iki hafta boşluk bulunca da yurt dışında bizim gezi seyahatlerimiz oluyor ekip, ekiple.
Evet.
Yani ben kendi yatağımda ayda iki gece, üç gece uyuyan biriyim. Ee, o yüzden düzenli ilişkiyle biraz böyle ters tepiyor, çakışıyor. Ama e, kısmet yani, bakalım.
Bir de gezi dediğinizde kaç tane ülke gezdiniz bu zamana kadar?
Şu an altmış sekiz oluyor.
altmış sekiz. Ne kadar olur mesela maksimum? Var mı?
Barış Manço mesela yüz yirmi altıda e, rahmetli oldu.
Öyle mi?
yüz doksan altı tane ülke var.
Evet.
Artık ömrümüzün yettiği kadar böyle gezmeye, görmeye çalışacağım. Benim için ayrı bir tutku.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok mersi.
Kolay gelsin.
Ayranı da burada bekliyoruz.
Hadi gelin fotoğraf çekeyim.
Telefonum telefonum.
Nasıl? Tamam, birazdan oradayım.
Fotoğraf kim aldı?
Fotoğraf al abimle benim.
Hadi bize fotoğraf çek.
Aynen. Buraya abim benim. Valla biliyor musun? Kalbimin güzelliği.
Eyvallah.